Hadi şöyle bir düşünelim. Cebinizde on lira var ve ihtiyaç sahibi bir arkadaşınız sizden beş lira istedi. Verir miydiniz? Tahmin ediyorum hemen hemen hepiniz verirdiniz. Peki cebinizdeki para yüz lira olsa ve yine yarısı sizden talep edilse ne yapardınız? Yine çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Verirdiniz herhalde. Hadi biraz rakamlarla oynayalım. Cebinizdeki paranın bin lira olduğunu varsayalım. İstenen oran yine aynı. Yani yarısı. Hı? <laughs> Hayal bu ya. Cebinizdeki parayı yüz bin lira yaptım. Az mı? Peki bir milyon lira olsun. Hayal bu. İstenen oran yine aynı. Yani yarısı. Verebilir miydiniz? <laughs> Zor değil mi? Oysa oran hep aynı. Sevgili dostlarım, bugünkü hikemi hikayemiz cömertlik üzerine olacak. Bakın vermek ne demek ve nasıl yapılır hep birlikte görelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman. İyi dinleyin. Hazreti Ali'nin yeğeni Abdullah bin Cafer sıcak bir günde bir hurmalığa girer. Abdullah burada dinlenirken hurmalıkta çalışan bir köleye yemek vakti sadece üç parça ekmek geldiğini görür. Adam tam ekmeklerden birini ağzına götürmek üzeredir ki birden önünde açlığı her halinden belli bir köpek beliriverir. Köpek adamın tam karşısında dili bir karış dışarıda masum ve isteyen gözlerle bakmaktadır. Köle tereddüt etmeden elindeki ekmeği köpeğin önüne atar. Köpek ekmeği bir lokmada yutar. Köle ekmeğin ikinci parçasını da atar. Köpek bunu da bir kere de silip süpürür. Köle bunun üzerine üçüncü parçayı da köpeğe verir ve kalkıp yeniden işine dönmek üzeredir ki olan biteni uzaktan seyreden Abdullah bin Cafer yaklaşıp ona merakla sorar. Bugünkü yiyeceğin ne kadardı? Köle sıkılarak cevap verir. İşte der, sadece bu üç parça ekmek. O halde neden kendine hiç ayırmadın der Abdullah. Baktım ki hayvan çok aç. O halde bırakmak istemedim hayvanı der köle. Peki şimdi sen ne yiyeceksin? Oruç tutacağım diye cevap verir köle.
Bunun üzerine Abdullah bin Cafer köleden sahibini, evinin nerede olduğunu sorar. Sonra da gidip adamdan bu hurmalığı ve içindeki köle ile birlikte satın alır. Sonra dönüp köleye bu tarlayı ve onu sahibinden satın aldığını söyler ve ekler. Seni azat ediyorum. Bu hurmalığı da sana hediye ediyorum. Efendim, cömertliğiyle meşhur Abdullah bin Cafer, kendisinden daha cömert birini tanıyıp tanımadığı sorulduğunda hep bu olayı anlatırmış ve ama derlermiş çevresindekiler, o köle köpeğe topu topu üç parça ekmek vermiş. Sense ona koskoca bir hurmalığı ve hürriyetini vermişsin dediklerinde o da şu karşılığı verirmiş. Ama o elindeki her şeyi verdi. Bense elimdekinin bir kısmını. Şunu demek istiyorum sevgili dostlarım. Cömertlik verdiğin miktarla değil, o miktarın varlıklarınıza tuttuğu nispetle ölçülür. Öyle de ölçülmelidir. Ancak her şeyin fiyatını bildiğimiz fakat hiçbir şeyin değerini bilmediğimiz günümüzde bu gerçekliği nasıl idrak edeceğiz? Kalın sağlıcakla.